Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere böyle açmış, coşmuş sardunyalar ile merhaba demek istedim. Sardunyalarımızın, e, budandıktan sonraki son halleri arkadaşlar. Artık hemen hemen her bir yerinden tomurcuk vermeye başladı. Gördüğünüz gibi sardunya sevenler, eğer sardunya çiçeğiniz var ise budama işlemini mutlaka yapınız. Sardunyalarımızın, e, budandıktan sonra ne kadar, e, bol tomurcuk verdiğini ve hiç açmayan sardunyalarımızın bile bol bol çiçek açtığını göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gereken budama işlemidir. Şimdi tam zamanı, mutlaka budamayı yapınız. Ayrıca sardunyalarımızın çoğaltımı da bu aylarda yaparsanız, e, yaz boyunca çabucak büyür. Kışın da, e, yine büyümüş, daha çok gelişmiş ve bol tomurcuklu çiçek açmış sardunyalarınız olur arkadaşlar. Sardunyalarımızın, e, özellikle bu yapraklarında kurumalar oluyor bazen ve sararmalar oluyor. Onları toplayıp temizleyelim arkadaşlar. Bunlar çok normal. E, bu yaprakları sarardı, sardunyam kuruyacak diye düşünmeyin. Çünkü böyle bir yorum aldım. E, sardunyamın yaprakları kurudu. E, kökü sağlam, ne yapmalıyım diye. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Yaprakları güneşten de kuruyabiliyor. Zaten yeni taze yapraklarımız geliyor. Öncelikle ne yapacağız? Sardunyamızın budama işlemini yapacağız. Boş kalan dalları var ise bunları, e, budayacağız. Yeni yeni filizler, yeni yeni yapraklar gelecek. Sonrasında sardunya çiçeklerimiz güneşi seven bir çiçektir. Güneş, e, balkonda, yani şöyle açık balkonda söyleyeyim. E, benimki açık balkon. Açık balkonunuza tutabilir, tutabilirsiniz arkadaşlar sardunya çiçeklerinizi. Yeni ektiğim sardunya çiçeği maşallah çok da güzel büyüdü gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, yine çiçeklerini açmaya, tomurcuklarını vermeye devam ediyor. Şöyle diğer sardunyamıza geçelim. Bu da yeni ekilen, bu, e, bu sezonun sardunya çiçeği diyebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce gösterdiğim beyaz sardunyadan filiz alarak çoğalttığım Ee, beyaz sardunya. Beyaz açıyor arkadaşlar bu. Ee, yine bir tane daha vardı. Şurada hemen göstereyim. Çok çiçeğim var arkadaşlar. Vallahi yer kalmadı artık. Böyle tıkış tıkış sıkış sıkış duruyor bu balkonumda. Ee, ne yapacağım ben de bilmiyorum. Bu da diğer açan, e, diğer ektiğim, bu bahar ayında ektiğim sardunya çiçeğim. Evet, bu da yeni yeni tomurcuk verecek inşallah. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapmamız gerekiyor? Sardunyalarımızın bol bol çiçek açması için dediğim gibi, e, Daha sağlıklı olması için öncelikle budamasını yapın. Budandıktan sonra güneşte, yani açık balkonunuzda tutun. Hem gölge hem güneş. Ve sardunyalar suyu çok sever. Sardunyalarınızı susuz bırakmayın. Ee, o uçlarındaki kurumalar, yapraklar, onlar da hatta tomurcuklarını yapıp da açmadan döken sardunyalar da genelde e, susuzluktan olabiliyor arkadaşlar. Vitamin de şart tabii. Bu da diğer e, koyu bir renk, böyle nasıl diyeyim, mor gibi açan gördüğünüz gibi sardunya çiçeğim. Ee, dediğim gibi susuz bırakmıyoruz. Güneş de aldıracağız. Ee, budama işlemini de yapacağız arkadaşlar. Vitamin de şart dedik. Sardunyalarınıza e, sizlere ben birçok vitaminler öneriyorum. Biliyorsunuz muz kabuğu, fasulye, nohut suyu, pirinç suyu ve çay. Çay çok etkili biliyorsunuz. Çayı mutlaka ve diğerlerini de mutlaka ayda bir kez de olsa sardunyalarınızın toprağına dökün. Bugün sizlere farklı bir vitaminden bahsedeceğim. Acaba sizler bu vitamini hiç çiçeklerinize ya da sardunyanıza verdiniz mi? E, ve etkisini görüyor musunuz? Bana da yorumlara yazarsanız mutlu olurum sevgili arkadaşlarım. Hani iç Türk kahvesi içiyoruz ya sevgili arkadaşlar. Türk kahvesinin e, telvesi. Yani kahvenin telvesi. Hiç de duydunuz mu ya da çiçeklerinize verdiniz mi? E, ben veriyorum. Gerçekten e, aynı diğer vitaminler gibi çok etkili oluyor. E, çiçeklerin büyümesinde, bol çiçek açmasında e, çok etkili. Sizlere de öneriyorum, eğer vermiyorsanız mutlaka deneyin. Açmayan sardunyalarınız, e, büyümeyen sardunyalarınız gerçekten e, cıvıl cıvıl oluyor arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. E, kahve telvesini de ayda bir kez fincanın dibinde kalan telveleri toplayın. Sonrasında toprağa koyun. E, vitamin oluyor sevgili arkadaşlarım. Gelelim çoğaltımına. Çoğaltımını zaten e, biliyorsunuz, bunu köklendirmeye falan gerek yok. Şöyle bir tane filiz kopartıp e, normal çiçek ektiğiniz gibi ekebilirsiniz. Şimdi tam zamanı aslında sardunyaların hem çoğaltımı için hem de budanmasının tam zamanı arkadaşlar. E, bununla ilgili birçok video hazırlıyorum, yapıyorum, e, paylaşıyorum sizlerle. Yine aynı şekilde e, söyleyeceğim. Mutlaka budayın arkadaşlar. Gerçekten yani rica ediyorum sizden. Şöyle rica ediyorum. Budayın sizin de sardunyalarınız. Mesela en son bunu budadım. Ee, bakın budanan yerlerden. Buradan kesmişim ben bunu. Bir parmak kalacak şekilde. Bakın yeni yeni filizler, yeni yeni yapraklar gelmeye başladı. Sizler de budayın. Sizlerin de sardunyalarınız e, daha çok Ve yeni yaprak. Yani kendini yenilesin arkadaşlar. Budama işlemini mutlaka yapın. Çok geç olmadan. Nisan, Mayıs, Haziran bu aylar içerisinde e, budama işlemini yapınız. Sardunya çiçeğiniz gördüğünüz gibi yenilesin. Bu benim sardunya çiçeğim e, büyüktü dalları ama kıştan çıktı, böyle kuru dalları kaldı sadece. Ben de bunları budadım. Bakın budandıktan sonra yeni yeni bir sürü yapraklar verdi. E, sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. E, mutlaka budamayı yapınız. Sardunya çiçeklerinizi çoğaltırken büyük saksılara ekiniz. Yani çok da kocaman olmasa da, e, çünkü sardunya çiçeği bakın kocaman oluyor. Saksısı da biraz büyük olduğu zaman, e, daha güzel gelişiyor. E, o yüzden büyük saksıda olması sardunya çiçeği için önemli. Bu da kalanşo arkadaşlar. Bu kalanşo da, e, aslında burada farkındaysanız bakın göstereyim. Bir saksıda üç tane farklı çiçek var. Bu saksının aslında bu çiçek ekiliydi bunda. Sonrasında herhalde, e, dal koparmıştım ben, e, kalanşomu temizlerken bir tane filiz dal gibi bir şey kopmuştu. Ben de onu belki tutar diye böyle saksının kenarına ekmiştim. Vallahi tutmuş, çiçek bile açtı arkadaşlar. Bunların da ikisinin ayrılması gerekiyor. Bir saksı içerisinde iki üç çiçek olmaz. <laughs> Hem bunu da göstereyim dedim bu arada. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi fazla lafı uzatmayayım. Sonra bana sitem ediyorsunuz. Lütfen bana sitem etmeyin. Ben böyle daha detaylı anlatmaya çalışıyorum. Umarım sizi sıkmıyorumdur. Ee, sıkıyorsam da lütfen kusura bakmayın. Budama işlemini yapın. Ee, bu dediğim vitaminleri verin. Böyle sizin de bol bol çiçek açan bir sürü saksı dolusu, balkon dolusu sardunyalarınız olsun sevgili arkadaşlarım. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.